The shit up. Like, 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 like the shit up.
Birini öldürsen öbürü gelecek anasını. Lan oğlum. Taramalı silah da yok zaten. Nasıl vuracağım ben seni? Ölsene. Bunda ne silah vardı la? Beni öldürmek için aldı. Neredeyse öldürüyordu. Pompalı varmış, tek atardı ya. Harbi tek atardı. Şöyle bir atalım bakalım şunu şuraya. Nerede bu millet? Aha. Lan nasıl ölmez? Kafasına kar doksan sekiz vurdum ya. Ananı satayım. Bu can ne ya? Bu can ne ya? Yok oldum bildiğin ya. Onu kaldırmadan vurmam lazım.
Kızlar gibi konuşma Allah aşkına ya.
Oğlum yayın yapıyorum dur.
Vallahi billahi ya ya nedir ya?
Oy! Oy! Geldi geldi. Bok yedik.
Watch out! Watch out!
Geldi. Bunları bir kapat ya. Salak gibi konuşuyorlar ikidedir. Ben oradan M, M dördü niye almadım ya? Kar doksan sekiz şov yapacağım diye. Bir şey almadım.
O adamları bitirmem lazım. Evet. Evet. Öbürü nerede? Aa burada şey var ya. Scar var ya. Mermisini de al. Çabuk. Daha al mermisini, öleceğim ya. La atlasana şuraya. Hadi oğlum şunu göster de bir rush atayım direkt. Nerede adam? Görmüyor. Ha. Başka başka bir tane daha var, gözükmüyor. Düşürdün mü evdekini? Bas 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 bas. Helal. Nerede bu on beş kişi ya? Aa sağda ses var. Bravo sana be. Bir tane daha geldi arabada sanki. Ses mi bu? Şuraya bir sis atalım hemen.
Nereye attı o sisi ya? Tamam dur. Orak var mı orak? Orağın görevi var. <laughs> altı x saat lazım değil. Ağrı kesici bir de. Yani, aa drop var bir tane daha. Drop var, drop. Drop'a gidelim. Haydi drop'a. Haydi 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 dört numara. Seri şeyde basarsın. Oğlum benim koluma bir şey yapıştı ya. Ötüyor sürekli. Aa bunun görevi vardı, güzel olmuş. Susmuyor, şuna bak ya. Bu ne ya? Beynim yaktı ya. Aa. Şuradan biri sıktı la. Şurada şurada. Düştü. Sammy. Arkadaşı da orada. Ar- Çabuk sürün, arabayı sürün. Beni alın yoldan. Basalım, birisi birisi yerde. Birisi de şurada. O da düştü. O da düştü. Haydi haydi haydi. Haydi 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 haydi. Devam devam devam. Bir tane de solda var sisin içinde. Tamam. Oh. Oh. Nerede oğlum bunun lootu? Kim sıkıyor oğlum? Ne oluyor? Adam nerede? Kafam karıştı lan. Oy, bütün lootlarını atmış buraya. Canım benim ya. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Canım benim ya. Çaresizlik. Ananı satayım. Sıktı sıktı. Evden bir yerden sıktı. Aha geliyor geliyor. İndirin onu. Oğlum indirin lan şunu. Beni nasıl vurdu o? Beni kaldırabilecek mi? dört numara. Tamam. Şu, oh. Şu sese gıcık kaptım ya. Elektrik sesi bakta kaldı ya. Kulağımı felç etti ya. Size de geliyor mu bilmiyorum da. Aha bizimkini vurdular lan. Hemen gidelim yardım. Oraya bir sis at. Hemen oraya bir sis at. Şu arabayı alayım.
Nereden vurdular la seni? İşaret işaret bir şey at karşıda. Şeyden vurdular değil mi? Rozon evinden. Ha. Ses kasamıyorum ki. Baga girdi ses. Elektrik sesi alıyorum sadece. Aa, aslan parçası sağa doğru gidiyor. Vurun şunu. Bir tane yedi M yirmi dörtle. Bravo. Combo yaptık adama lan. Plaj daha çıkar. İkinci görevi yaparız. Çıkmadı. Avuk çıkmadı. Oo, dikkat dikkat. O A V M yedi düşmedi. Nasıl o iş o? Neyse şuraya bir sis atalım baba. Önümüze de sis. Gidiş yoluna da bir sis. Sol tarafa doğru kaçacağız. Bravo. Süründüm ama. Onlara bir basalım ya. Erkek mi bunlar bakalım. Oo, bitirdi direkt vurduğunu. Helal olsun. Daha var mı orada? Kalmamış. İkisini indirmişsiniz. Elinize sağlık. Bir kişi kalmış la. Bir kişi kalmış. O da nerede acaba? Devam. Aa, dropta adam, dropta. Oy!